Bu çalışmayı kırk gün boyunca hep birlikte yapalım. Her biz dediğimde atalarım ve ben demek istiyor olacağım. Biz şimdi, geçmiş ve gelecek, tüm zaman ve mekanlarda, tüm evren boyutlarında ve tüm frekanslarda hatalarımızı, anlaşmazlıklarımızı, ihmallerimizi, yaptığımız haksızlıkları, söylediğimiz yalanları, tüm hatalarımızı kabul ediyoruz. İncittiğimiz, üzdüğümüz, hakkını yediğimiz, unuttuğumuz, acı verdiğimiz, bizde maddi veya manevi hakkı kalmış olan tüm her şeyden ve herkesten bağışlanma diliyoruz ve hakkını iade ediyoruz. Bizi kabul edin ve bağışlayın. Geçmişte ve gelecekte ve şimdiki zamanda tüm duygusal, düşünsel ve ruhsal karmik kalıntılar açığa çıkarılsın ve temizlensin. Ölülerimizin ışığa gitmesini, dirilerimizin hayat yolunda ilerlemesini ve yükselmesini ya da kendini gerçekleştirmesini engelleyen tüm bağlar açığa çıksın, kesilsin, sıkışıklıklar, dolanıklıklar görülsün, açılsın ve temizlensin. Atalarımızın imzalamış veya sözle vermiş oldukları, artık bize hizmet etmeyen tüm akit, yemin ve sözleşmeler ortaya çıkarılsın. Hepsini kabul ediyoruz, görüyoruz ve onlardan özgürleşiyoruz.
İlahi iradenin kararı ve gücüyle tüm evrenlerde, tüm boyut ve frekanslarda, tüm zaman ve mekanlarda, geçmişimdeki, şimdimdeki, geleceğimdeki tüm nesillerimi etkileyen tüm enkaz ve kalıntılar, negatif titreşimler, tıkanmalar, ağır duygular ve travmalar ilahi saf ışıkta çözülsün. Gelmiş geçmiş ve gelecek olan tüm soylarımın köklerini kaydeden kutsal dünyamız adına, ilahi kozmik ışığın her titreşiminden gelen sonsuz sevgi köklerimde tezahür etsin. Onları arındırsın, kutsasın. Eski yaralar, eski kalıplar ve zorlayıcı davranışlar iyileştirilsin. Geçmiş, şimdiki zaman ve gelecekteki tüm eylemlerimiz iyileştirilsin, arınsın ve ışığa dönüşsün. Şimdi atalarımın sesi olmaya gönüllü oluyorum. Tüm eksikliklerimizi ve hatalarımızı kabul ediyorum. Birlik bilincinin titreşimi geçmiş, şimdiki zaman ve gelecekteki tüm nesillerime aktarılsın. Hepimiz entegre oluyoruz. Hepimiz biriz. Ve hep birlikte ilahi ışıkla yıkanıp arınıyoruz. Orijinal saflığımıza geri dönüyoruz. Ve öyle de oldu. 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 Teşekkürler. Teşekkürler. Teşekkürler.